Rafine gıdalar doğal hallerinden uzaklaşmış besinlerdir. Bunlar beyaz un, şeker, rafine tahıllar, işlenmiş yağlar, paketlenmiş atıştırmalık maddelerdir. Olumsuz etkilerine gelince besin değerleri azalmıştır. Lif değerleri, vitamin ve mineral değerleri azaltılmıştır. Kan şekerinde bunlar ciddi dalgalanmalara yol açabilirler. Rafine gıdalar obezite, şeker hastalığı ve kalp hastalığıyla bağlantılıdır. Bunlar trigliserit seviyelerini ve kötü kolesterol seviyelerini arttırarak kalp damar hastalığına yol açabilirler. Fruktoz içeren rafine şekerler, örneğin mısır şurubu, karaciğerde yağ birikimine yol açabilir. Şekerler ağızdaki bakterilerle etkileşime giriyorlar ve asit üretimini arttırarak diş çürüklerine neden olabilirler. Bunlar beyindeki ödül sistemini uyararak bağımlılık benzeri davranışlara yol açabilirler. Yüksek şeker tüketimi vücuttaki kronik inflamasyonu tetikleyebilir.